Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Şokka. Evet arkadaşlar, bugün efsane bir videoya karşınızdayım. Bugün Find The Marker oynuyoruz. Oyunu çoğunuz biliyorsunuzdur. Şöyle dursun size. Oyunu çoğunuz biliyorsunuzdur. Oynayan da vardır diye biliyorum. Yani o zaman hemen başlayalım. Oyunda şunun gibi kalemler bulmaya çalışıyoruz. Mesela bir tane buldum ben az önce. Bu da vardır mesela. Aynen. Yani gördüğümüz kalemlerin dibine gidip almaya çalışıyoruz. Böyle böyle. Buraya girelim. Hah, red marker'ı da bulduk. Şurada varmış. Bu ne? Yukarının kapısını mı açıyordu? Tamam. Ghost marker galiba. Aynen. Bunu da bulduk. Bu videoda 50 yapacağız. Diğer bölümlerde de gitmeye çalışırız daha ileri. Hemen bütün evlere bakacağız. Şu an yani marker bulma speedrun'da yapıyoruz gibi düşünebilirsiniz. Şöyle first person'da oynayalım. Baby marker şurada var mı? Burada bir şeyler yoktu. Hemen gidelim. Speedrun yapıyoruz diye düşünebilirsiniz. Çünkü öyle yapıyoruz. Hemen şuradan eve girelim. Aha. Pil. Pil marker gel. Ah. Nasıl gireceğim? Arkadaşlar nasıl gireceğim? Ha. Ah, aldım. Water marker. Allah'ım, buradan nasıl çıkacağız? Ha, şöyle. Koş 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 koş. Burada yok. Burada bir şey var mı? Yok. Kaç. Koş. Ne kadar bulduğumuz gözükmüyor galiba. Ha, gözüküyor. 6 tane bulmuşuz. Güzel, hızlı ilerliyoruz. Tamam. Bunu bulduk. Yukarı çıkalım. Şu first person'da yok buradan. Gidelim. 7 tane bulduk bile. Hızlı bir şekilde. Burayı tamamen bir sömürüp, yani burayı tamamen bitirip içini. Bu evde yok mu? Ana. Aa, gizli yer bura. Arkadaşlar ben o yüzden banyoları geziyordum da. Vallahi bilmiyordum bir şeyler vardır diye. Ben çekici ilk defa gördüm, tıkladım, yanına gittim. Dibine falan gittim. İyi bütün evlerde. Aa, Dream Marker. Bunu Minecraft'ta oynayanlar biliyordur. <laughs> Bakalım. Yok, burada yukarı çık. Bu evde yok mu ya? Ha, var. Tamam. Ne kadar bulduk şu an? 10 tane bulduk. Güzel.
Hadi şaka bir ara ver biraz.
Arkadaşlar buraya geldim. Buradan şunu almış mıydık? Almışız. Tam yeni yerleri keşfedebiliriz şimdi. Arkada da oyunun güzel şarkısı var valla. Burada var şu. Burada marker var, onu alacağım. Parkurda marker. Ana. Parkur var. Bak gir gir gir. Ya. Bunu sonraki bölümlerde alabiliriz veya sonlarda. Hop. Ya. Neyse uğraşmayacağım bunlarla. Hı, arkasında varmış. Yukarıda da var mı? Yok, yukarıda yok. Tamam, arkaya gidelim. Şuraya gidelim. Burada kesin vardır abi. Bu piramidi koymadılarsa ayıp etmişler. Hop. Ana, oran nere? Şöyle dur bir dakika. Şeysiz çıkacağım. Heh. Şuradan hemen şunu da alalım. Temple marker'mış adı da. Bu markerımızın. Şurada bir yer görmüştüm. Buradan geçelim. Bir şey var mı? Ha, var. Güzel. Bunu da bulduk. Hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Siz de videoyu videoyu full izlerseniz siz de oyun oynarken beni izleyip yerleri öğrenebilirsiniz bu arada. Buradan geçelim hemen. Bura galiba bitti. Şurada. Aynen bak var. Bu. Ana bu marker değil mi? Değilmiş. Bu arada arkadaşlar bu oyun gerçekten bayağı meşhur oldu. Bu aralar. Şurada bir şey var gibi geldi bana. Bir şey var mı burada? Bir şey var gibi ama. Bakarız ona sonra. What? No way. Aa! Oha. Bir dakika. Ya bu resimmiş. Biz aldık mı? Aşağıda gizli parkur var.
Buraya yapmam lazım. Burada nasıl zıplayacağız ya? Bir reset atalım hemen. Bir dakika. Ben oyuna çıkıp geliyorum arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar oyuna yeniden join oldum. Şuralarda gezmediğim bir yer var mıdır diye baktım mı? Burada kesin vardır. Ne dedim ben? Dur bir dakika. Tek taşta iki kuş vuruyoruz. Oo. Arkadaşlar bir yerde 3 tane. Burada 3 tane var. Şurada da bir yer gördüm. Oraya da gideceğim. Bakın şurada. Şurada. Oha. Gizli yerler. Arkadaşlar burası çok iyi. Ya yuh. Bu kadarını tahmin etmedim. Ne kadar bulduk? 20 tane bulduk. Güzel. Buradan hemen çıkmamız lazım. Nasıl çıkacağız? Ha. Ben dedim arkadaşlar buralarda bir şeyler vardır diye. Hemen şöyle yukarı çıkalım. Pay the shop. Burada burayı koymadıysa ayıp etmiştir diyecektim, buldum. Burada bir şey mi var? Yok. Ha, orada bir marker var. Gördüm. Onu almam lazım. Hop sen de gel. Old marker. Güzel, bunu da bulduk. Şu ağacın arkasında bir şey gördüm. Güzel. Burada bir şey vardır bence. Aynen. Tamam. Tamam. Aa, parkur var. Parkurda çok iyi değilimdir ben arkadaşlar. Onu belirteyim ama yapıyorum. Yapıyorum. Kolay aslında. Bir tık. Lava jump. Hı. Neyse kendimi öldürdüm bilerek. Bilerek öldürmedim aslında. <laughs> Şuradan gidelim. Burada bir yol var gibi. Ben ne hep bir şey diyorum, doğru çıkıyor abi. Abi. Orada da marker var gördüm. First person'la. Tamam. Sen kimsin? Oha. Bu kadarını tahmin etmedim. Abi bir yerde 3 tane var. Daha fazla da olabilir. 4 tane mi? Bu biraz korkunç yalnız. Ben buradan çıkıyorum. Burada da yok. Burada da yok. Tamam. Bu kadarmış. Ben diyorum vardır, buluruz diye. 29 tane bulduk mesela. Biz bunu aldık mı? Tamam, almışız. Bir dakika, bir şey diyor. Help. What's wrong diyelim. Tamam, bulmamız lazım. Hemen gidelim. Arkadaşını bulacakmışız. Sen misin onun arkadaşı? Değilim.
Gitmiş.
Oha.
<laughs> Hapur hapur yiyor vallahi, o beyaz var ya, o beyaz.
Ya.
Ha.
Değişik. Bir de bacadan çıkıyoruz.
Girmiş yine apartmanın içine de elini dışarı.
Oo, bir de burada da var. Güzel. Aldık. 33 oldu.
Oğlum içi gidince yapmıyor da orada yapıyor, görüyor musun?
Bak kesin burada vardır. Bak kesin. Ne dedim ben? Ben ne dedim?
Gece yarısı kaldıysa apartmanın içinde kimse de nasıl çıkacak? Çıkamaz. Öyle yapıyor.
Buraya girmiştik. Burada bir yer mi var? Yuh.
Ay kim temizler ki orayı da?
Ne? Abi çok değişik yerlerde giriyoruz ya. Orada da mı bir şey var?
Gelir ki.
Burada da bulduk.
Ben de
Ne? Ne diyorum? Turn my phone upside down. Biz bunu aldık. Alamıyoruz. Neyse boşverin. Burada bir şey mi var? Passcode.
koyalım daha.
Neyse. Ha, şurada da var bir tane. Güzel. Ne kadar bulduk? 36. Arkadaşlar bu sefer 40'ta bıraksak olur bence. Şunu da alalım. <laughs> Snow marker arkadaşlar şurada galiba. Aynen. Büyük ihtimal. Aa bak. Bak. Yok mu burada marker? Vardır ya. Bak ne dedim? Ben ne dedim arkadaşlar? Lan. Allah Allah. Hi. Are you okay diyelim. Anlamadım. Neyse. Buraya gidelim. Hemen çıkalım. Yok. Buranın içi var mı? Tamam, bura bitti. Şurada marker olması lazım. Şuradan. Yokmuş. Ne kadar oldu? Evet, aynen arkadaşlar. Bugün 40 markerımızı bulduk. Yani eğlenceli bir video oldu. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı hayatlar yaşayın ve görüşürüz.